Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda Ege'de ard arda yaşanan depremlerle ilgili bazı önemli açıklamalar var. Bunlarla ilgili konuşacağız. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Şöyle yayınımızı bir topluluk sekmesinde de paylaşalım. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. İnşallah sesim de size net bir şekilde ulaşıyordur. Ses konusunda bir bilgi alabilir miyim? Seste sıkıntı varsa eğer hemen yazın chat'e arkadaşlar. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle topluluk bölümünde de paylaşıyorum ki bildirim gitmeyenler orada görsünler. Bu arada birkaç gündür bende de rahatsızlık var, öksürüğüm var. Zaman zaman öksürebilirim yayın esnasında. Kusura bakmayın şimdiden, hakkınızı helal edin. Tamamdır, eyvallah, ses gayet güzel diyorlar. Böyle sesi birazcık daha açayım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi malum Ege'de ciddi bir şekilde ard arda yaşanan depremler var. Yani bu depremler sonrasında da Yunan adalarında bir takım hareketlilik başladı. Tabii bu da büyük bir paniğe yol açtı ve Yunanistan'ın birçok adası ve özellikle de Santorini isimli bir ada var. Orası boşaltıldı. Boşaltılma sebebi de yakınında, yani o adanın içinde büyük bir dağ var ve her an patlayabilir şeklinde açıklama yapıldı Yunan uzmanlar tarafından. Volkanik bir yanardağ olduğu söyleniyor ve bazı yerlerinde de toprak kaymaları yaşandı o depremler sonrasında. Yani depremler küçük gibi görünebilir. Fakat adalar için bu depremler çok riskli bir deprem arkadaşlar. Yani adaların Alanı çok fazla büyük olmadığı için ciddi bir sarsıntıya yol açabiliyor. Adalarda olanlar bunu çok iyi bilirler. <clears throat> Ve gerçekten bu Santorini adasında orada kim varsa eğer, yani bugün haberlerde de izlemiştim, boşaltıldı. Yani bir kişi bile bırakmayacaklardı. Şu an durum nedir bilmiyorum tabii, son dakika olarak bir bilgim yok. Ege'de 4.7-4.8 büyüklüğüne varan depremler yaşandı. Dün gece başladı bu depremler ve bugün de aynı zamanda devam eden depremler oldu. Ege Denizi'nde saat 20.44'te 4.7 büyüklüğünde bir deprem meydana geliyor. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı yani AFAD hemen internet sitesinde yer alan bilgiye göre, AFAD'ın sitesinde de bu bilgiye yer verildi hemen. Saat 20.44'te merkez üssü Ege Denizi olan 4.7 büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Depremin 6.89 kilometre derinlikte meydana gelmesi de düşündürücü. Çünkü çok yakın bir mesafe yüzeye. Bu yakın mesafe olduğu için çok daha şiddetli hissettirebiliyor kendisini. Ve yine aynı gün, yani dün akşam saat 23.19'da arkadaşlar yine 4.7 büyüklüğünde bir deprem daha. Bakın 20.44'te yine 4.7 yaşanıyor. Ardından hemen saat gece 11 sıraları, yani geceye doğru 11'de yine 4.7 şiddetinde bir deprem. Ve bu depremler doğal olarak büyük bir paniğe yol açtı. <clears throat> Şimdi bir de sosyal medyada bir depremle ilgili bir haber vardı. Bunu sizlerle paylaşacaktım aslında ama bu konuyla ilgili Erzincan Valiliği bir açıklama yapmış. Yani sosyal medyada ilimizle ilgili bazı paylaşımlar yapılmış. Bunlar gerçeği yansıtmamaktadır şeklinde bir açıklama yapılmış Erzincan Valiliği tarafından. Bu 8.5 şiddetinde bir depremden bahsedilmiş. Bir profesör böyle bir depremin olabileceğinden söz etmiş muhtemelen. Erzincan Valiliği de bir açıklama yapmış bunun üzerine. Yani öyle itibar etmeyin, sosyal medyada Erzincan'la ilgili yapılan paylaşımlara itibar etmeyin diye bir açıklama yapmışlar. O yüzden o açıklamanın detaylarını vermeyeceğim arkadaşlar.
Dün özellikle Ege'de ve birçok noktada hissedilen bu ard arda yaşanan artçı sarsıntılar, artçı demeyelim, büyük şiddetli aslında, bayağı bir şiddetli bu sarsıntılar. <coughs> Yunanistan'ın Santorini adasının 25 kilometre kuzeydoğusunda yoğunlaşan depremlerin derinliği 5 ile 25 kilometre arasında da değişiyor. Yunanistan'ın Santorini adasının 25 kilometre kuzeydoğusunda, yani adaya çok yakın, gözle görülebilecek bir şekilde yakınlıkta olan bir noktada deprem gerçekleşiyor. Ve tabii birçok ada şu an teyakkuz halinde, adalar boşaltılıyor. Rabbim bu güzel ülkemizi muhafaza buyursun. Deprem dualarını daha önceki birçok yayınımda söylemiştim, biliyorsunuz sizler. Deprem dualarına devam edelim. Özellikle Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Bu zikri bol bol okuyalım arkadaşlar. Rabbim gerçekten de muhafaza buyurur bu zikirle. Yani bu zikri okuyanlar için gerçekten büyük bir güven mekanizması oluşmakta manevi anlamda. <coughs> Tabii kime? İnananlara, yani inanmayana elbette ki bir şey olmaz. Yani siz niyetinizde inanmak varsa, böyle koruyucu bir zikrin etkisine, gücüne inanmak varsa elbette ki onun manevi enerjisi altına girersiniz. Kendinizi oraya dahil edersiniz. Ama iman yoksa, yani inanç yoksa, hadi canım öyle bir şey mi olur, bir zikir okuyacaksın da o seni koruyacakmış falan filan deyip de inanmazsanız o zaman elbette ki yani o enerji alanına giremezsiniz. Bu kadar basit. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle yayınımızı bir beğenelim arkadaşlar. Beğenmeyen hiç kimse kalmasın yayında ki daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin. Bu arada tekrardan kusura bakmayın, öksürüyorum bazen. Birkaç gündür birazcık üşüttük herhalde ya da bir salgın var. Salgına da dikkat edin bu aralar arkadaşlar. Ciddi bir salgın var. Çok dikkat edelim.
Benim attığım neden engelli hocam? Geçmiş olsun dileklerimi iletmiştim. Yazım soluk ve kırmızı çizgi var. Neden? Vallahi bilmiyorum. Burada öyle bir şey görünmüyor ama yukarıya doğru bir bakayım. Yani öyle bir şey göremedim. Fakat YouTube bazen kendisi de bazı yorumları engelleyebiliyor. Mesela bir kardeşimiz de yorum yazmış bakın. Metin kardeşimiz de bir yorum yazmış. Onun yorumunu da YouTube engellemiş, göstermemiş herhalde. Ve burada bana soruyor YouTube. Göster, gizlediği bana soruyor. Göster dedik şöyle. Bu kardeşimizin yorumu şu an görünür oldu. Görünür vaziyette. <coughs> Allah razı olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah yeni gelişmeler olduğunda yine yeni bir canlı yayın açarım. Tabii artık vaktimiz geç, geceye doğru. Oruç tutacak arkadaşlar için Rabbim şimdiden makbul buyursun. Şaban ayındayız. Dualarımızı okumayı ihmal etmeyelim. Zikirlere devam edelim. Kur'an-ı Kerim bilenler Kur'an-ı Kerim'e devam etsinler. Sonrasında salavat okumaya özen gösterelim inşallah. Rabbim cümlemizi her türlü kötülükten muhafaza buyursun. Allahu Teala ne isterse o olur, ne dilerse o olur. Onun hikmetinden sual olmaz. Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gecemiz mübarek olsun. Tekrardan Ege bölgesinde yaşayan bütün kardeşlerimize, depremi hisseden bütün kardeşlerimize de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.